Merhabalar sevgili futbol ve Spor Toto severler. Spor Toto 1. hafta tahmin videosuna hoş geldiniz. Birinci haftanın maçları bitti arkadaşlar. Genel itibariyle baktığımız zaman Süper Lig'in başlamasının bizler için ne kadar avantajlı olduğunu görmüş olduk. Çünkü daha önceki bültenlerde yani Süper Lig'in olmadığı bültenlerde yani bir ligden 10 maç zaten alınmıyordu da ilk 10 maçtan 8, 9, 10 isabet tutturma şansımız çok azdı. Şimdi ilk haftadan Süper Lig'i 8 isabetle kapattık. Konyaspor ve Galatasaray doğrudan tercih ettiğimiz maçlardı. Onlar berabere kaldı. Direkten döndüler. Elbette böyle hatalar olur. Böyle kayıplar olur. Hepimizin oluyor. Şimdi birkaç hafta daha bu takımları izledikten sonra, tamamen aşina olduktan sonra biz isabet oranımızı artıracağız. Yani Süper Lig'de 10'da 10 yapma ihtimalimizi hep kovalayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi maçlar ilerledikçe geçen sene olduğu gibi ikramiyeler, isabetler üst üste gelecektir. Hatırlayın 12'ler, 13'ler, 14'ler. Bu seneki tabii ki hedefimiz 15. İlk senemizde 12, 13, 14'lerle gittik. Bu seneki hedefimiz doğal olarak 15 arkadaşlar. Bu bağlamda yolumuza devam ediyoruz. Çok maç izledim yine. Bütün maçları izledim hemen hemen. İzlemediğim maç yok. Eksikler, gedikler. Yine güzel bir çalışmayla bu haftaya dolu dolu giriyoruz arkadaşlar. Geçen hafta size sürpriz maçınızı sormuştuk. 96 yorum gelmişti. Elinize kolunuza sağlık. Yine müthiş yorumlar gelmişti. Banko Bey kanalının zaten tek farkı bu. Yorumcuların programcıdan daha iyi olması. Evet, benden daha iyi olan insanlar var. Bunu söyleyecek kadar özgüvene sahip bir insanım. Benim de iyi olduğum noktalar var. Bunları zaten harmanlayıp bir şekilde doğru sonuca gitmeye çalışıyoruz. Her zaman dediğim gibi sizden tek farkım video çekiyor olmam. Sürpriz maçta Çılgın Kampçı Galatasaray beraberlik demiş. Bu Çılgın Kampçı geçen haftaki Almanya 2'deki beraberlikleri bilen arkadaş. Takipteyim yani, biliyorum. Onu takip eden arkadaşlar, nazar vurmayalım da maşallah diyelim. Asmin Temiz Fener Beşiktaş alır, Samsun yenilmez demiş. Tek çiftle 3 maç vermiş. Tebrik ediyoruz. Eski takım arkadaş, o da 4 banko vermiş. 3 tanesi gelmiş. Yine iyi isabet olarak görüyorum. Alim Gülbul yorumunu Fransa'da yaptı. Maç Türkiye'deyken sonuçlandı. Leipzig sürpriz yapabilir demiş. O da benim çok yakın arkadaşım arkadaşlar.
Leipzig'i uyarmış. Benim bilmediğim bir maçtı. Kendisi bilmiş. Tebrik ediyorum. Kadir Murat da güzel maçlar vermiş ama birçoğumuzun yattığı gibi Münih'ten yatmış. Harun Güneş de dikkatimi çekti. 4'te 3 isabeti var. Umarım bu isabetli yorumlarınızla programa renk katmaya, birbirlerimize yardımcı olmaya, birbirimize tüyo vermeye devam ederiz arkadaşlar. Şimdi bu haftanın videosunu şöyle bir incelediğimde dikkatimi çeken ilk şey böyle direkt berabere bitecek maçlar gözlemledim. O yüzden sizin de bilgi ve tecrübelerinizden, tahminlerinizden faydalanmak adına doğrudan beraberlik beklediğiniz maçı soruyorum arkadaşlar. Benimkiler mi? Şimdi geliyor. Bismillah diyelim. Programı başlatalım arkadaşlar. Antalyaspor evinde Konyaspor'u ağırlıyor. Antalyaspor Trabzon deplasmanında puansız döndü ama son 15 dakikada birçok fırsatı tepti. Yani galip bile gelebilirdi ama değerlendiremeyince, gol atamayınca puan alamıyorsunuz. Gol de yemişseniz eğer. Ben bunu şuna bağlıyorum arkadaşlar. Antalyaspor'un o ataklardaki, hücumdaki futbolcuların biraz birbirleriyle az oynama nedeniyle bu pozisyonların kaçtığını düşünüyorum. Çünkü yani o Puska topu aldı. Sağda Freddy var işte. Solda Güray var. Bilmiyor ki bunlar nasıl yapacak. Daha yeni gelmiş takıma. Fırsat benim fırsatım. Top benim ayağımda. Ben değerlendireyim dedi. İyi de şut çıkardı mesela orada ama Antalyaspor'un bence hücumlarının golle, skorla neticelenmemesinin sebebi buydu. Konyaspor da çok etkisiz vasat oynadığı maçta İstanbulspor'la berabere kaldı. Hatta neredeyse yeniliyorlardı. Calvo sakattı, Muhammed Demir sakattı. Bir de üzerine diğer stoper Adil Demirbağ da kırmızı kart gördü. O da bu maçta oynamayacak arkadaşlar. Ama Antalyaspor'un ben daha kompakt bir takım olduğunu düşünüyorum. Konyaspor sanki biraz daha bu eksiklerinin gitmesi, eksiklerinin bitmesi lazım. Birkaç hafta lazım. Antalyaspor'a da keza lazım ama Antalyaspor kompakt oyununu bozmadı arkadaşlar. Bence Antalyaspor Konyaspor maçı 1-0 dışına çıkmaz. Konyaspor'un iki as stoperinin sakat ve cezalı olmasını Antalyaspor hücumcuları fırsata çevirebilecektir. 1 ve 0 diyorum. Doğrudan 0 beklediğim birinci maç bu aslında. Aramızda kalsın. İkinci maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir sarsıldım. İkinci maçımız da İstanbulspor evinde Kayserispor'u ağırlıyor. İstanbulspor arkadaşlar geçen hafta Konyaspor demin bahsettiğimiz gibi maçında Konyaspor'dan bir kişi eksikken penaltı kazandı. Atsa 3 puanla dönecekti ama 1 puanla döndü. Gol de yiyebilirdi. İstanbulspor acayip bir takım. Gerçekten çözmekte güçlük çektiğim takımlardan biri. Yani öndeydi. Kırmızı kart. Beraberlik. Sonra tekrar öne geçebilirdi. Sonra tekrar gol yiyebilirdi. Konyasporlu futbolcuların ilerideki son tercihleri biraz kötü oldu. Mesela Çikilaşi diyordu A-sporlu spikerler. Çikaleşi bir pozisyonda arkadakine bıraksa daha netti. Olmadı. Bunlar da İstanbulspor'un puanla dönmesine sebep oldu. Kayseri İstanbulspor'da bu arada sol bek Ali Yaşar'la stoper Okan Erdoğan kırmızı kart cezalısı arkadaşlar. Kayserispor'da 2 sezondur transfer yapamamasına rağmen bence gerçekten çok güzel oynadı Galatasaray karşısında. Tek bir eksiklerini, dezavantajlarını gördüm. Aşırı derecede pasla çıkmak istiyorlar. Yani biri Çağdaş Hoca'ya söylesin, muhtemelen beni izlemiyordur. Hocam senin futbolcuların yani ayağı çok iyi, pasla sürekli çıkabilecek futbolcular değil. Bu inadından vazgeç. Baskıyı gördün mü? Uzun top atın yani. Galatasaray kaç kere top kaptı? Beceriksizlik mi diyelim, şanssızlık mı diyelim? Neticelendiremedi yani. Bu huyunuzdan vazgeçin artık. Şu pas oyunu gerçekten başınıza işler açacak. Anadolu kulüplerimizin güçlü olmasını istiyorum sürekli. Ki sürpriz alalım, sürpriz yakalayalım. Anadolu insanı da başarıyı görsün. Kayseri, Konya, Samsun, Antalya Spor, Adana Demirspor. Yani vazgeç hocam bundan. İyi bir takım var. Bak 2 yıldır transfer tahtası Kayserispor'un kapalı olmasına rağmen gerçekten iyi bir takım var. Ve ben bu şekilde Kayserispor bir gol yemezse, İstanbulspor evet gerçekten acayip bir takım. Ben Kayserispor'un deplasmanda galip gelecek oyunu sergileyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Benim bütçem var, ben bu maça tek almak istemiyorum diyenler 1-2 alabilirler. Beraberlik beklemiyorum. Ben doğrudan risk alarak 2 aldım. Üçüncü maçımıza geçelim. Rizespor evinde Alanyaspor'u ağırlıyor. Çaykur Rizespor arkadaşlar benim transferlerini en çok beğenmediğim takımlarından biri. Ha belki ileride İlhan Palut'un etkisiyle açılabilirler ama şu an için tam olarak hazır görmedim. Yani Adana Demirspor karşısında Rizespor nasıl bir futbol oynadı çok kestiremedim açıkçası. Rize yani Rizespor belki bir çıkış yakalayabilir ama şimdi değil sanki. Çünkü hatırlayın İlhan Palut Konyaspor'u kurduğu zaman, yani o transferleri falan yaptığı zaman o transferler falan hep bize vasat geliyordu. Ama şimdi bir Guilherme, bir Calvo, İbrahim Şeyiş falan biz bunları hep şey görüyoruz. Yani ekstra oyuncular olarak görüyoruz.
Bunu başarabilir İlhan Palut ama ne zaman? Onu bilemiyorum. Alanyaspor Başakşehir'i bence rahat geçti arkadaşlar. Bir tane attı. Ondan sonra Başakşehir zaten 10 kişi kaldı. Riski aldıktan sonra da 2 attı. Maçı kopardı. Zaten Ömer Erdoğan'ın maçı ofansif futbol anlayışıyla hızlı hücumlarla kazanabileceğini söylemiştik. Bence bu maçtan bir kazanan çıkacak arkadaşlar. Ben 1-2 olarak aldım. <clears throat> Ama tek almak zorunda kalsaydım bu maçı 2 tek alırdım arkadaşlar. Bu da bütçesi az olan arkadaşlara tek seçimli tahminimiz olsun. Dördüncü maça geçelim. Galatasaray evinde Trabzonspor'u ağırlıyor. Galatasaray Kayserispor deplasmanından bir puanla döndü. Çok ortada bir maç gibi oldu sonlara doğru. Kayserispor da atabilirdi, Galatasaray da atabilirdi. Bittiği gibi 0-0 da bitebilirdi. Nitekim öyle oldu. Ben Galatasaray'ın puan kaybını tamamen <clears throat> Okan Hoca'ya yazıyorum. Şimdi Kerem'le solda başladın. Sağa da çektin. Eyvallah. Değişiklikler yaptın. Ortaya çektin. Olmuyor. Kerem'in attığı bütün toplar ya kaleciye ya out'a gitti. Şutları çok kötü. Kerem süperstar kabul ediyorum Kerem'i. Bakın süperstar kabul ediyorum. Ya gününde olmayabilir çocuk. Niye bu ısrar? Barış Alper Yılmaz'ı almışsınız. Bakın Yunus Galatasaray'da tutmadı ama Yunus'u Adana Demirspor'a gönderip bedava kiralığa gönderip gidip para verip Barış Alper Yılmaz'ı aldınız. 2 yıldır. Ne yaptı bu Barış Alper Yılmaz? Ya ben mi görmüyorum? Benim gözlerim mi kör oldu? Futbol değerlendirme kabiliyetim mi söndü? Futbolcu ne yapıyor? 11 başlıyor, bitiremiyor. Sonradan gücü hamle oyuncusu olarak hamlesini yapamıyor. Bir suratı var, bir gücü var, bir sağa çekiyor, bir sola çekiyor da boş. Bitiriciliği sıfır. Yani bunu alırsın. Türkiye Kupası ilk turlarda oynatırsın yani. Olmuyor. Zorlama. Barış Alper'i zorlayacağın kadar bakın Yunus tutmadı. Altını çiziyorum. Yunus da zorla. Berkan Kutlu. Berkan Kutlu'yu Galatasaray 4,5 milyon euroya aldı arkadaşlar. Ben size 450 bin euroya 450 bin tane Berkan getiririm. Ama oynuyor. Yerli kuralından mı oynuyor? Nasıl oynuyor? Ya insan yanlışlıkla bir gol atmaz mı ya? Bir asist yapmaz mı? Berkan Efendi. 3 sezondur Galatasaray'dasın ya. 150 maç oynadın ya hazırlık maçlarını sayarsan. Ya bir gol at arkadaşım ya. Yanlışlıkla insan atar.
Bu seçimlerle, kadro seçimi hatalarıyla bence Okan Hoca maçı koparmayı başaramadı diyelim. Trabzonspor'u da zaten hazır olmadığını söylemiştik. Bir hoca geldi, yeni bir hoca <clears throat> yeni bir ekol getiriyor. Hırvat ekolü, Hırvatistan'dan futbolcular getiriyor ya da başka ülkelerde oynayan Hırvat futbolcuları getiriyor. Bunların adaptasyonu zaman alacaktır diye düşünüyorum. Trabzonspor'u Antalyaspor karşısında çok dağınık gördüm. Mario Gomez ve Umut Bozok'la bu lig olmaz bu forvet hattıyla. Ancak Abdülkadir Ömür'ün ya da Bakasetas'ın dış şutlarına kalırsınız. Ya da Trezeguet'in offside'a düşmemesini beklersiniz. Bu beklentiyle de hareket etmek zor. En azından Galatasaray deplasmanında bu çok zor arkadaşlar. Ben Şampiyonlar Ligi playoff turunda tur atlayacak olan atlamasını beklediğim Galatasaray'ın içeride seyircisi karşısında Trabzon'u rahat geçeceğini düşünüyorum. Bir tek aldım. Başka da bir şey tavsiye etmiyorum arkadaşlar. 5. maça geçelim. Hatayspor evinde Kasımpaşa'yı ağırlıyor. Hatayspor yeni transferleri bomba gibi başladı arkadaşlar. Gerçekten bu uyumu yakalamak çok zor. Yeni bu Penza'yı bulmuş olabilir Hatayspor. Delebaşı miydi? Öyle bir şeydi. Daha isimlerine iyi aşina olacağız. Kasımpaşa da <clears throat> usta ayaklarıyla Ankara Gücü'nü son dakikada da olsa yenmeyi başardı. Beklediğimiz bir galibiyetti. Ama ben canımızdan can alan Hatay deprem felaketinden sonra iç sahada ilk maçına çıkacak Hatayspor'un kentle bütünleşerek buradan güzel bir oyunla, yüksek futbolcu motivasyonuyla ve kenetlenmiş bir takımla Kasımpaşa'yı yeneceğini düşünüyorum. Ama 1-0 aldım. Kasımpaşa'nın bazen ekstra golleri oluyor diye. Bütçesi olmayanlar ve de Hataysporlar sadece bir alsın. Diyelim 6. maça geçelim. Başakşehir evinde Fatih Karagümrük'ü ağırlıyor. Su içtiğim için de eleştiriliyorum arkadaşlar elbette. Her görüşe saygımız var ama beklemediğim <clears throat> yerden vuruyorlar. 35 derece video çekerken su içtiğim için herkesten özür diliyorum arkadaşlar. <clears throat> Kusura bakmayın. Başakşehir çok kötüydü. Kırmızı kart da yedi. Hak ettiği bir mağlubiyeti aldı. Başakşehir ne kadar kötüyse Fatih Karagümrük o kadar daha kötüydü. Golcün Cagnen gitmiş. Orta sahanda yani ligin geçen sene en flash ismi Borin'in gitmiş. Bertolaç'ın gitmiş. Caner Erkin'i zaten <clears throat> devre arasında göndermişti.
Bir tane daha göze batan futbolcu vardı gitmiş. Kalecilerin gitti. Hem Batuhan gitti hem Viviano gitti. Forvet'e Salih Dursun'u koymuşlar. İleri uça diyelim. Forvet mi artık santrofor mu oynattı biz de anlamadık. Maç boyunca doğru düzgün pozisyonu yok. Sıkıcı, yavaş, temposuz, uyku getiren oyunuyla Fatih Karagümrük bizi dün terletti arkadaşlar. Zaten Alparslan Erdem futbolculuk, büyük bir futbolculuk kariyeri yoktu. Hocalık dönemi de <clears throat> yani yeni başladı. Belki iyi bir hoca olabilir ama daha yolun başında. İki kötü takımın maçında Başakşehir'e baktığım zaman Pelkas var, Piatek var, Aleksic var, Serdar Gürler var, Patrik Şiş var. Bitirici ayaklar daha çok. Bence Başakşehir evinde Fatih Karagümrük rahat geçecektir. Bir tek aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hemen 7. maçımıza geçelim. Beşiktaş ilk yarım saat Fatih Karagümrük'e ayak uydurdu ama baktı böyle olmuyor. Uykusu gelecek. Biraz saldırdı. Bir şeyler yapmaya çalıştı. Çok pozisyona girdi ve güzel bir golle galibiyeti aldı. Sonuna kadar hak etti. Beşiktaş ceketini de atsaydı sahaya bence sonuna kadar hak edeceği bir galibiyet almıştı. Turu da geçeceğine inanıyorum Beşiktaş'ın. Pendikspor'u da izledik. Çok zayıf. İnönü'de direnemez. Sürpriz ve fantazi aramıyorum. Hayal dünyanızı çok zorlamayın. Bir tek aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. 8. maça geçiyorum. Gaziantep Futbol Kulübü evinde Sivasspor'u ağırladı. Hepinizin malumudur. Çok enteresan bir maç izledik. Gaziantep Futbol Kulübü 15 dakikada 2 gol yedi. Sonra kırmızı kart yedi. İtirazdan Maxim gibi profesyonelliğine kabul ettiğimiz bir futbolcunun 2 dakikada 2 hakem itirazından kırmızı kart yemesi. Sonra bir duran top oldu. 2-1'e getirdiler. <clears throat> Fenerbahçe'nin direği geldi. Penaltı kaçtı. Penaltı iptal oldu. Sonra 90+7'de neredeyse penaltı kullanacaktı Gaziantep. Maxim'siz Gaziantep'i Sivas karşısında favori göremiyorum arkadaşlar. Birinci nedeni bu. İkinci nedeni doğrudan bir forvetinin olmayışı. Gradel forvet mi yani? Bu kadar abartmayın yani. Salih Dursun, Gradel ne oluyor?
Yani Erdal Güneş'i de çok genç bir hoca adayı. Belki iyi olabilir ama yok, ben Sivasspor'u daha derli toplu gördüm. Servet Çetin zaten orada antrenördü biliyorsunuz. Bence çok iyi bir kadro sahaya sürmüştü Sivasspor. Samsun'dan üstün oynadı. Beklediğimin aksine Sivasspor üstün oynadı. Puan aldı. Bence Sivasspor burada da puanı alır arkadaşlar. 0-2 diyorum. Doğrudan 0 beklediğim başka bir mücadele. 9. maça geçelim. Ankaragücü Adana Demirspor maçına. Yani olmaz bir maç arkadaşlar. Hiç uzatmayacağım. Adana Demirspor Konferans Ligi'nde muhtemelen tur atlayıp bu maça çıkacak. Zengin bir kadrosu var. Yusuf Sarı çıkıyor, Yusuf Erdoğan giriyor, gol atıyor. Hem Avrupa'da hem ligde attı işte. Belhanda İstanbul'u oynuyor. Onlar oynamasa Badu Ndiaye, Gökhan İnler oynuyor. Şerif Ndiaye formda. Svensson ve Kevin Rodriguez beklerden destek çıkıyor. Bence Adana Demirspor bu maçta bir adım önde ama futbolunu kabul ettirmiş Adana Demirspor Ali Sov'a mağlup olabilir düşüncesiyle 1-2 aldım arkadaşlar. Bu maçtan bir kazanan çıkacaktır diye düşünüyorum. 10. maçımıza geçelim. Samsunspor evinde Fenerbahçe'yi ağırlıyor. Samsunspor yıllar sonra Süper Lig'e çıktı biliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu ilk iç saha maçı olacak ve Fenerbahçe olacak. Bence Samsunspor burada bir sürpriz yapacak arkadaşlar. Dolu tribünlerde Fenerbahçe'ye geçen haftaki laubaliliğin bedelini ödetebilecek bir futbol ortaya koyabilir. Bence Fenerbahçe de turu geçip buraya gelecek. Fenerbahçe kazanabilir ama bence bültenin en sürpriz kokan maçlarından biri bu. Ben 0-2 aldım. Dileyenler 1-2 alsın. Ama ben kesinlikle iki seçimli bir maç olarak görüyorum. 0-2 ve 1-2 güzel seçimlerdir. Ben 0-2 aldım. İsteyen 1-2 alabilir. Süper Lig bitti arkadaşlar. Avrupa'ya geçiyoruz. Banko Bey 1 adlı Twitter hesabımızdan kuponlar gelmeye başladı arkadaşlar. Oradan da dilediğinizde takip edebilirsiniz. Hoşunuza giderse oynarsınız. Hoşunuza gitmezseniz cız hemen pas. Son karar sizin. Şimdi videoyu da beğendiyseniz arkadaşlar yorumlarımı, araştırmalarımı beğeni atarsanız bu da benim için bir motive kaynağı oluyor. Yorumlar, beğeniler elbette bunlar da benim motivasyon kaynağım arkadaşlar. İlk maçımız 11. maç. Werder Bremen evinde Bayern Münih'i ağırlıyor.
Bayern Münih bizi çok yanılttı arkadaşlar. Leipzig maçında, Süper Kupa maçında 3-0 yenildiler. Harry Kane de kadroya katıldı. Bir 3-0'ın yansıması olacaktır diye düşünüyorum. Werder Bremen çok golcü bir takım. Geçen sene hatırlayın bütün değerlendirmelerinde hem Toto hem iddaa değerlendirmelerinde her zaman için Werder Bremen'in maçlarını gollü geçeceğini, Werder Bremen'in gol atabileceği bir takım olmadığını düşünüyorum. Ben böyle istatistiğe, işte yapay zekaya falan inanan bir insan değilim. En azından öyle video yapamam. Girip kendiniz bakarsınız ama Werder Bremen'in Bayern Münih'e hiç şansı tutmuyor arkadaşlar. Buna inanıyorum. Bir de Bayern Münih'in 3-0'ın bir yansımasını görebileceğimizi düşündüğüm için 2 tek aldım. Sizlere bu şekilde tavsiye ediyorum. Bütçesini burada kullanmak isteyenler sakın ha 0 almayın. 1-2 olarak tavsiye ediyorum. 12. maça geçelim. Tottenham evinde Manchester United'ı ağırlıyor. Tottenham 2-2 berabere kaldı arkadaşlar. Tottenham'ı hiç hazır görmedim. Hiç iyi görmedim. Manchester United maçının da ikinci yarısını izledim. Beşiktaş maçı bittikten sonra. Tabii iç sahada güzeldi. Güzel oynadı. İyi de pozisyonlar verdiler. Onana yıldızlaştı. Onana'nın Manchester United'da büyük bir artısının olacağını söyleyelim arkadaşlar. Çok net pozisyonlar çıkardı. Ben yine en kötü Onana'nın performansıyla Manchester United'ın buradan bir puan çıkaracağını düşünüyorum. Doğrudan beraberlik kokan maçlardan biri ama ben 0-2 olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. 13. maçımıza geçelim. City evinde Newcastle United ağırlıyor. City kupayı Arsenal'a verdikten sonra Burnley deplasmanında galibiyetle döndü. Newcastle United'da müthiş bir açılış yaptı. St. James Park'ta Aston Villa'yı dağıttı. Biz zaten geçen hafta St. James Park'ın altını çizmiştik. Bu statta Newcastle çok güzel oynuyor. Özellikle yatırım yapıldıktan sonra bunun meyvesini aldı. Ben bu maça çift almak istiyordum arkadaşlar ama gerçekten dediğim gibi zamlar, yani bu videoyu, bilgileri hazırlamak 3 saatimi aldıysa çiftleri elemek de 3 saatimi aldı. 2 lira olduktan sonra gerçekten zorlanıyorum. Düşük bütçeli bir kolon vermek istiyorum. Bence iki maç alınabilecek bir maç. 1-0 olabilir ama ben bir tek aldım arkadaşlar. Maalesef City içeride Newcastle'ı yenebilecek oyunu oynar. Newcastle dirençli takım, öyle kolay takım değil. Dileyenler 1-0 alabilir. Ben bir tek aldım. 14. maça geçelim. Barcelona evinde Cadiz'le oynuyor.
Barcelona Rafinha'dan yoksun çıkacak bu maça. Getafe deplasmanında kırmızı kart görmüştü ama işte Bayern Münih maçını hatırlayın, şans hiç tutmuyordu diyordum ya. Barcelona Getafe deplasmanında hep öyle kısır sonuçlu maçlar oluyordu. Ya 0-0 bitiyordu ya 1-0 Barça alıyordu. Yine öyle oldu. 0-0 bitti. Cadiz'de ilk hafta Alaves'i evinde 1-0 yendi ama Camp Nou'da direnebileceklerini düşünmüyorum. Barcelona bir tek fantazi aramadım arkadaşlar. Son maçımıza geçiyorum. Udinese evinde Juventus'u ağırlıyor. Juventus bir puanlar siliniyor, Avrupa'dan men ediliyor, şampiyonluklar alınıyor. Bir türlü sular durulmadı Juventus'ta. Tabi saha içine de bakacağız. İyi transferler yaptı Juventus aslında ama Udinese hatırlayın geçen sezon 6'da 6 başlamıştı lige. Öyle bir şey vardı. 7'de 6 mı ne? Bence ilk maçlar her zaman zordur. Udinese deplasmanı daha zordur. Juventus burada galip gelebilir mi bilemiyorum ama ben kesinlikle sürpriz kokusu aldım ikinci maç. Ve bütçemi burada kullandım. Bu maçı kapattım arkadaşlar. Yine söylüyorum. Tek olarak almamanız gereken bir maç. Çünkü Juventus kiralıktan dönenleri oldu, yeni transferler oldu. Bu deplasmana gidecek. Hazırlık maçlarında da Juventus'un takımın birbirine alıştığını çok gözlemleyemedik. Udinese geçen sezon iyi işler yapmıştı. Sürprizle başlamıştı lige. Yine bir sürprizle başlayabilir. O yüzden ben kapattım. Bütçesi olmayanlar iki seçim alsınlar. Öyle diyeyim arkadaşlar. 0-2 ya da 1-2 şeklinde alabilirler. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Haftanın sorusu doğrudan beraberlik beklediğiniz maç. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.